Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ömüşer. Ee, bugün sizlerle Agario oynayacağız arkadaşlar. Ee, bunu seriye de dönüştürebilirim arkadaşlar. Size gelen yorumlarla ya da like'la işte adımızı e, ne koyalım? E, ne koysam C C U Hop hop hop. Bu herhalde böyle şey, bu insanları böyle şey yapıyor. Çok bağımlılık mı ne yapıyor bu oyun? Ee, yine de güzel bir oyun yani. En azından bana göre. Ey. Of. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşım bana şeyi açacak. E, Bandicam'in filmini açacak arkadaşlar. C S G O videoları gelebilir. T F videoları gelebilir. Lego Marvel videoları gelebilir arkadaşlar. Weapon Carnage ya da Agario videoları gelebilir. Bu arada arkadaşlar size bir müjdem var. Assassin's Creed Unity'yi alabilirim arkadaşlar. Ama bir dahaki yaza. Bir dahaki yaza. Bir de şöyle bir şey var. Ee, okullar başlayınca ya hiç video gelmeyecek ya da az video gelecek. Yani belli olmaz. Onun için de okullar açılırken bir duyuru şey yaparım. Ne oldu? Ay gidiyordum. Destiny. İlk on sıraya girememişim şu an herhalde. Giremiyorum. Onları yerim. Ay gidiyorum. Ay gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Ses ses. Bunu başka bir yer. Bunu alayım. Öbürü yerim. Neden birleşemiyor? Anam ya. Yeah. Ses aç. Ses sıfır iki off'lu.
Arkadaşlar bu arada biraz ses gelebilir e, videolarda. Rahatsız olursanız yorumlara yazın. Yorum yok ya, hadi. Hadi. Yerim. Hadi. Hadi ya. Hadi yerim. Hadi. V atak sen ortak. Uf, adam. Yerim. Attım silahı ya. Kuru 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 kuru. Hayır hayır, onu atmamalıydım adamı. Of. Beni yemezsin ki. Adam. Adam ol. Adam gidiyorum. Hop. Nup nup nup. Adam olmazsan ne yapacaksın? Allah'ım adamın asabını bozma. Ya of. Tokuş. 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 Yerim. Ayrılmışım. Ne oldu? Adam kaçtı. Adam makroyu açtı. Hadi yerim be. Ya! Arkadaşlar bu arada bu ilk seriydi. Kısa olsun dedim arkadaşlar buna. Ee, bunu seriye dönüştürmeyi düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.